Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Görmüş olduğunuz üzere bu David Gate'de Domuzcuk destesini oynayacağım. Bir zamanlar bu deste antisi yok diye tanıtılıyordu. Şimdi yeni bir versiyonu çıkmış. Bugün bunu deniyoruz. Hemen maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Tivenzi isimli oyuncu var. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu daha önce çekmemiştim. Çünkü uyuyakalmışım videoyu çekerken. O yüzden sabah oldu şu an. Tekrardan çekiyorum. Ya, video çekerken uyuyakalmak da ne bileyim. Garip bir şey yani. Neyse şöyle yavaşça atalım, oyuna odaklanalım. Garip bir destesi var bu arada. Güçlü madenci ile çite kullanan bir deste ilk defa görüyorum. Arkadan hayaletiyle çıktım ama rakip de muhafız ile çıktı. Oku atalım şöyle. Dart'a. Ucuza savunabilirim bence. Dev iskelete gerek yok. Şöyle bir de iskelet attım mı? Mecburen o duvar yıkıcılar vuracak. Müdahale edemiyoruz. Biz onun yerine atak yapalım. Ve domuzcuğu böldüm iki tarafa. Nereden daha çok vurursam oyun yönünü o taraf olarak belirlemek istiyorum ben. Yaş cadıyı şöyle koydum. Güzel çalışır şimdi sol tarafta. Evet, pek istediğim etkiyi göstermedi. Bu arada sağ tarafa bayağı vurmuşum. Demek ki sağ taraftan oynayacağım. Dart domuzu çevirir misin? <laughs> Çok komik ya. Şu an sol taraftan oynama imkanı da sağlamış oldu bana. O yüzden soldan oynayalım. Rakiple aynı yöne doğru oynamak daha mantıklı geliyor bana. Sol tarafa şöyle de iskelet atalım. Kitlemiş olalım orayı. Şimdi sağdan atak yapmak zorunda. En azından benim tahminlerim öyle. Evrim iskeletleri attım şöyle. Domuzcuğu bastım. Bir tane iskelet ejderi korumak bile önemlidir bence. Güzel bir ok. Duvar yıkıcıyı güzel kullandı yalnız. Ama her türlü güçlü madenciyi çekecek yani. Ondan kaçışı olmadı. Soldan tekrardan dev iskelet atıyorum. Destenin mantığı sürekli dev iskelet atıp işte iskelet ejder bölüp domuzcuk basmak. Böyle böyle döngüye almanız gerekiyor rakibinizi. Bunu yaptığınızda kazanabiliyorsunuz zaten. Evet, rakip zaten maçı salmış. Ben 3 taç çekiyorum buna. Çekebilirsem. Siz hemen diğer maça geçin.
Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Bakalım sen ne oynuyorsun? Şöyle bol şans diyelim hemen. Arkadan iskeletleri atabilirim. Evrilmesini döndürmek bayağı bir önemli zaten. Hani her videoda söylemekten bıktım şunu ama. Hayaletiyle sağ köşeden başlayabilirim. Yarasası varmış. Mega Şövalye mi oynuyor acaba? Sanırım Mega Şövalye kullanıyor. Veya direkt madenci de oynuyor olabilir. Evet, madenci destesi kullanıyor galiba. Galiba değil, öyle kullanıyor. Mega Şövalye de şövalye kullanılmaz yani. Tamam. Sola bir şey atmayacağım ya. Evet, bomba kulesini yanlış yere attı. O yüzden soldan şöyle bir domuzcuk atağı deniyorum hemen. Evet, sağ tarafa hayalete gerek kalmamış. Ben dikkat etmedim oraya. Güzel, hayalet şu an kuleye gidiyor bayağı. Son anda şövalyeyi yetiştirmeyi başarmış bu arada. Gene dikkat etmedim bakın. Şimdi çarpı 1'de zorlanabilir miyim? Belki zorlanırım da çarpı 2'de her türlü bana gelecek eşleşme. Oku gönderelim. Sağdan da şövalye vurmuş. Gene görmedim ben ya. Neyse, dev iskeletimizi atalım. 5 iksir harcadı bire. 5 iksir 1 iksire savunmuş oldum. Sanırım da öyle alev topu veya zehiri falan yok. O yüzden iskelet ejder çalışacaktır. Yaş cadısı varmış benim gibi. Oku attım. Hani belki dev iskelet kuleye gider diye ama yok, gitmedi. Şimdi yarasalar en öne geçecek. Benim işime geliyor yani bu. Balıkçı artı iskelet yaptım. Goblinler vurmasın diye. Madem goblinler vuruyor, biz de atak yapacağız. Bir de oklar attım oraya. Ne olursa olsun şu an yakalamış olmam gerekiyor benim bu rakibi. Şöyle yaşlı diye attım.
Yaşça da güzel çalışıyor yalnız orada. Sağdan şaka maka hasar yedik ama sol tarafı çok güzel bir şekilde aldık rakipten önce. İkinci maçımızda böylelikle kazandık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, şu anda üçüncü rakibimizi buldu. Rakibe flaması hoştu yani bayağı. Bol şans diyelim. İsmi de bir garip. Balıkçı önden gönderiyorum. Şimdi arkadan atarsam kökten kart atabilir. Böylelikle kendi kulemi çekmiş olurum. Barbarları varmış. Barbar ve barbar valili bir deste genellikle olmaz ama hayaleti de attım. Şimdi destesini tam bilmediğim için çarpı 1'de hasar yemek istemiyorum. Önce desteği öğreneyim. Hasar yiyeceksem sonradan yerim zaten. Dev iskeleti gönderelim. En garantisi şu anda bu gibi duruyor. Acaba büyük büyüsü var mı onu çok merak ediyorum ama derken de toplayıcı atmazsın ya. Üstünden kart gelirken toplayıcı mı atılır? Bastım hemen domuzcuyu. Baskıyı sonlandırmayacağım. Çalış aşçıda çalış. Hadi alın orada elektro ejderi. Çok güzel, kuleye vuracaklar şimdi. Sol tarafı aldık sanırım. İşte üstünüze kart gelirken bu yüzden toplayıcı dikmemeniz gerekiyor. Gördüğünüz üzere kulenizi direkt böyle alabilirler. Rakip de golem oynuyormuş yalnız. Golem oynadığını ben nasıl fark etmedim ki, zaten şifacısı falan vardı. Dev iskelet atalım. Ben nasıl savunacağım golemi hiçbir fikrim yok ama balıkçıyla golemi çeksem arkadaki kartlar sıkıntı çıkaracak. Şöyle ana kuleye çekeceğim. İyi ki orada fişekçiye can dolduramadı <laughs> şifacı. Bir daha dev iskelet geldi. Böyle dev iskeletin bombasından yararlanmak çok güzel bir şey. Devrimli fişekçi sakın yapma. Bak onu korumaya devam ediyor. Balıkçıyı çekeyim diye atmıştım ben. Bir tane ok atayım da şöyle. Hayalet geldi. İyi bari. <laughs> Evrimli fişekçiyi öldürebildik orada. Beni en çok korkutan kart şifacıyla evrimli fişekçiydi. İkisinden de kurtulmayı başardık. Ya golemi oradan attın da 10 saniyede nasıl gelsin?
Oku gönderelim. Balıkçıya atalım. Evet, iyi oyuncu değilim. Şu an 3. maçımızda kazanmış bulunuyoruz. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, şu anda son rakibimizde bulduğu Anik Yaladur isimli bir oyuncu var. Umarım doğru okuyabilmişimdir. Balıkçıyı şöyle gönderelim önden. Yani arkadan atacak halim yok. Mecbur önden attım. O nasıl paketti ya? Bari kulenin önüne atsaydın da vurmasaydın. Şimdi paket varsa ne oynuyor olabilir? Topu gördükten sonra da diyorum ki domuzcuk destesi kullanıyor bu. Ama önemli olan şu, kraliçeli mi küçük prens mi kullanıyor? Onu bilmiyoruz şu anda. Evet, kraliçeli kullanıyormuş. Şöyle dev iskelet atalım. Domuzcuğa karşı tek alan hasar vuran kartım kraliyet hayaleti. Şöyle hayalet döndü. Bir tanesiyle bari ana kule açayım. Ve o kadar hasar yedim, ana kule açsaydım bari. Ben de domuzcuk bastım hemen köprüden. Evet, domuzcuklar sol tarafa gitti bir de. Neyse ki soldan vurduk güzel bir şekilde. Şimdi eşleşme benim için ne kadar iyi bilmiyorum. Nasıl oynamam gerekiyor bu eşleşmeye karşı onu da bilmiyorum. Maç içerisinde stratejimizi kendimiz belirlememiz gerekiyor. Dev iskeleti attım hemen. Kontrolü elden bırakmayalım. Tamam, onlar vursun. Ben kontra atağa çıkayım. Daha iyi bir seçeneğim yok zaten şu anda. Ama sanki ejderler en öne geçecekmiş gibi duruyor. Hayaleti attım. Yaş cadıyı da attım. Tomruğu çıktığı için evrimli iskelet. Deprem atmak zorunda kaldı ve dev iskeletin bombası patladı. Şu anda domuzcuk gelebilir. Bekletiyorum. Sağdan hasar yiyelim. Soldan yemeyelim. Şöyle bir domuzcuk. Ok da attım. Şimdi iskelet veya top atabilir. Güzel. Evet, sanırım sol tarafı aldık. Benim sol tarafı vermemem gerekiyor şimdi. Her şeyi yapıyorum vermemek için. Hayır ya, vermeseydim çok güzel olabilirdi. Dev iskeleti ortadan attım. Çünkü son iksirleriyle atak yaptı oraya.
Oku da gönderdim kraliçe ölsün diye. Çok agresif ataklar yapıyor, fark ettiniz mi? 10 iksirini kökledi. İksirini kökledi az önce. Evet, Tomruğunu öyle kullanmasaydı benim için daha iyi olabilirdi sanki. Rakip yalnız iksirini kökleyip atak yapıyor da ben vuramıyorum. Domuzcuk bekliyorum yine. O yüzden iskelet ejderi attım erkenden. Tam domuzcuk attırmayalım o zaman. Baskıyı elde tutalım. Atmasın. Şöyle bir domuzcuk. Şu an topu nereye koyabilir? İskelet ejderler kuleye vuruyor. Şöyle güzel bir ok. Çok güzel hasar verdik. Şimdi buradan domuzcuk gelecek. O yüzden defansımı kurdum hemen. Alan hasar vuran kartlarım ile. Tamamdır. Önüne şöyle bir dev iskelet. Bir de şuradan domuzcuk basıyorum. Hemen oku da gönderiyorum. Evet, son maçımızda muhteşem bir şekilde kazanmış oluyoruz. Şöyle iyi oyuncu diyelim. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.